Gaziantep'te evinde televizyon olmadığı için yasaktan haberi olmayan ve ayakkabı boyamak için sokağa çıkan bir yurttaş gündeme oturdu. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı AK Partili Fatma Şahin ise bulunduğu çözümle tepki çekti. Ekmek parası için çalışmak zorunda olduğunu söyleyen yurttaşa AK Partili Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, yurttaşa çözüm olarak televizyon hediye ettiğini açıkladı. Fatma Şahin konuyla ilgili attığı tweette arkadaşlarımızla konuştum. Konuyla ilgileniyorlar. Orhan Özcan kardeşimiz bundan böyle televizyon haberlerini izleyebilecek. Pandemi kısıtlamalarından haberdar olacak kısmetse dedi. Evde televizyon olmadığı için kısıtlamalardan haberinin olmadığını söyleyen Orhan Özcan ise kendisini şöyle ifade etmişti. Ben 11 senedir buradayım. Bekarlığımdan beri aynı işi yapıyorum. Bir gelirim yok, maaş alamıyorum, yalan söylemiyorum, çocuk da değilim. Yaşım 43, bu işle evimi geçindiriyorum. Ne yapayım, kime gidip el açayım demişti. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.